Arkadaşlar merhabalar. Hadi bugün de şöyle bir analiz yapalım istedim. Ee, bakın bugün S and P'de yani bir böyle satış baskısı yok ama faizler yükseliyor arkadaşlar. Daha doğrusu dolar endeksi yükseliyor yüz altı bini. Şu an birazcık böyle kırdı geçti arkadaşlar. Ee, altında ciddi gerilemeler gözlemliyoruz arkadaşlar. Yani bin dokuz yüzün altına geriledi. bin sekiz yüz seksen altılarda oldu. Yani faizlerin arkadaşlar buradaki bakın gündem maddesi şu. Faizlerin ne zamana kadar yüksek kalacağı. Yani ve bir faiz arttırımı daha olacak mı? Daha sonrasında bir faiz arttırımı oldu. Önümüzdeki yıl itibariyle artık faizleri düşürecekler mi? Yoksa faizler sabit mi kalacak? <laughs> E, bu konuşulmaya başlanacak. Şu andaki bizim elimize gelen öngörülerde hani F E D'deki, e, genel durumun önümüzdeki yıl itibariyle düşürmeye başlanacak ama düşürmeye öteliyorlar arkadaşlar. Ya bakın Amerikan ekonomisi de <laughs> çok farklı bir ekonomidir abi. Al-, İnsanlarda Amerika'da şöyle bir düşünce var. Şimdi onlar böyle bir millet değil, göçebe bir toplum. Yani dünyadaki en zeki kişiler göçebe olarak Amerika'ya gider. Geçen bir tane haber gördüm. Amerika, e, matematik <laughs> yarışmasında Çin'i yendi diye. Amerikalılar orada da Amerika'yı temsil eden kişiler de Çinli. Yani böyle düşünebilirsiniz işte hani biraz, e, şey yaptım. Komedi olsun işte anladınız. E, arkadaşlarım işte, e, şu anda bakın sizlere şunu söyleyeyim. Çok aşırı derecede ciddi kırılmalar yaşanmıyor piyasada. Yani, e, çünkü artık, e, hani en kötüsü dediğimiz şeyi zaten yaşıyoruz. Önden yüklü faiz arttırımları olmuş baktığınızda. Yani bu faiz arttırımları arkadaşlar şu anda nasıl, ne kadar böyle duracak? Yani ekstradan bir faiz arttırım yediye sekize falan çıksa piyasa tabii o zaman daha da kırılır, daha da aşağı çekilir. E, bu tarz bir söylemlerde bulunan herhangi bir insan şu anda yok. Ne fon yöneticilerinden ne de F E D'den yani. E, tabii ki o da piyasada biraz sıkıntılı pozisyonlar yaratır. Şu anda biz açıkçası yani ne uygun fiyat olursa onu toplayacağız. Bakın böyle dönemler arkadaşlar, e, yedi yılda sekiz yılda bir gelir arkadaşlar. Şu anda, e, nasıl diyeyim, çöpleri çöp tenekesine atıyorlar. Hisselerden bahsediyorum yani. Yarın bir gün değerlenir mi? Hani şöyle evde mutfakta tutayım veya şöyle olsun diye durmuyorlar. Nakite geçiyorlar. Piyasanın genel yapısı itibariyle bu. Çünkü nakite erişimde zorluk yaşıyorlar, sıkıntı yaşıyorlar sevgili arkadaşlar. Şu an Türkiye gibi düşünün. Yani şu anda size bir mesela bir kredi çekmeye çalışıyorsun. yüzde altmış, yüzde yetmiş vesaire faizlerle sana kredi veriyor ve verdiği kredinin ise alım gücü piyasaya salmaya baksan tırto. <laughs> Yani çektiğin krediyi iki ayda harcayacaksın. Belki temel gıda ürünlerinde vesaire iki yıl ödeyeceksin. Hem de iki katını. Şimdi, e, Dünyada şu anda paranın konumlandığı nokta o arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da nakit daha önemli. Bakın bunu aklınıza tutun. Nakit daha önemli. Fakat önümüzdeki yıl artık bu iklim değişmeye başlayacak. Çok uzun zamandan beri faiz artırımları oluyor. Şimdi mesela bu Türkiye'de yeni yeni başladı seçimden sonra ama dünya geneline baktığınızda sevgili arkadaşlar on beş on altı aydır böyle bir sürecin içerisindeler. Önce az az arttırdılar, yetmedi. Bakın bizim Türkiye'de de öyleydi. Ufak arttırdı, piyasa kabullenmedi. Değil mi? Daha sonrasında yüksekten arttırım zorunda kaldılar. Ben sizlere diyordum yüzde kırk, yüzde elli faiz olmalı diye. Bana yorumda yazıyordunuz. O kadar şey olursa insanlar batar, şöyle olur böyle, o kadar faiz mi? Bakın oluyor muymuş? Oluyormuş değil mi? Türkiye için konuşuyorum, oluyormuş. Çünkü Türkiye'yi aslında o faiz oranları da normalde kurtaramaz. Türkiye'nin sorunları çok başka, faizsel bir durum değil. E, ama biz biraz daha böyle e, dünya piyasasında şu anda işlem yaptığımız için dünyayı konuşalım. Yani faizlerin bu denli yüksek kalması riskli varlıklarda endişe yaratacak tabii ki doğal olarak. Ya burada da biz altın olursa altın toplayacağız. Hisse olursa hisse toplayacağız. Bakın şimdi bu yolu ikiye ayrılacağız, ikiye ayıracağız arkadaşlar. Sonradan veriler böyle geliyor. Niye sonradan böyle oldu demeyin. Ee, ilk ayırdığımız nokta şu anda temelde faiz değil mi? Ee, daha sonrasında yani doların e, güçlenmesi bu yapay bir yolla yapılıyor. Üreten kişi tarafından zamlanıyor dolar, öyle düşünün. Lakin daha sonrasında ekonomik veriler şu anda kötü geliyor. Akabinde faizleri düşürmeye başladıkça belli bir müddet dalgalanma durulacak ve artık ekonomi veriler daha iyi gelmeye başlayacak. Şimdi ekonomi verilerin daha iyi gelmesi arkadaşlar yine normalde doları yükseltir. Çünkü o ülke güçleniyor, öyle düşünün yani. O ülke güçleniyor. Veriler iyi geldikçe dolar güçlenmeye başlar. Şimdi bir miktarda altın yatırımcılar için konuşuyorum. Altın yatırım için şu an avantaj. Ama avantajsal durum altının hisse senedindeki gibi uzun bir yolu yoktur arkadaşlar. Bir müddet, örnek veriyorum, bin yedi yüze çekilir, bin altı yüz elliye çekilir veya bin altı yüze çekilir. Buralardan toplarsın. Sonrasında faiz indirimleri gelir. Patır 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 üstüne koyar, e, her indirimde. E, bir yıl geçer. Bir yıldan sonra da bu sefer ekonomik veriler güzel gelmeye başlar. Bu doları ekstradan güçlendirir. Bu sefer de para altına gitmez arkadaşlar. Nereye gider? Hisseye gider. Önce bir altın bir hisse gibi düşünün. Daha sonrasında yarım altın yarım hisse, sonrasında altındaki çıkışlar hisse şeklinde gibi düşünün. Hisse senetlerin büyümesindeki şey bu.
E, şimdi önümüzdeki yıla tekrardan bir dönüp baktığımızda, e, şirket kazançları özellikle FANG hisselerinde arkadaşlar, hani biz neden S and P'den değil ben size FANG'dan gösteriyorum. E, bilançoları önümüzdeki yıl iyi gelecek. Yani geçtiğimiz, yani bu yılın, e, daha üstünde bir bilanço açıklayacaklar. Ve bu açıklanan kazançlar düş-, düşünün enflasyonun daha düşük olduğu bir ortamda ve paranın ise daha değerli olduğu bir ortamda olacak. Yani şirkete değer katıcı bir ortam olacak. Dolayısıyla bu hisse senetleri sevgili arkadaşlar daha da çok yükselecek. Yani ben önümüzdeki yıl S and P beş yüzün bir beş bini göreceğini düşünüyorum. E, bu beş bini görmesi de, e, yine böyle Haziran, Temmuz gibi, e, gözlemleyebiliriz arkadaşlar. E, güçlü bir V şeklinde toparlanma olur. Şu anda o V'nin yarısında gibi duruyor. Yani her geri çekilmelerde mantıki olarak pozisyonumuzu biraz öyle biraz böyle evrilirsek. Çünkü bakın şu anda şu söylentiler yeni başladı. Amerika'nın açıkladığı raporla, Fed'in açıkladığı raporla biz faizleri önümüzdeki yıl daha yüksek seviyede tutacağız belirlediğimiz orana göre. Önceden üç nokta dörttü, şimdi üç nokta dokuz oldu. Ama şu ankinden az baktığınızda. E, demek ki bu ne demek oluyor? İndirimler gelecek demek oluyor. Yani Fed'in kendi söylediği bir şey bu arkadaşlar. Şimdi bunun verdiği piyasaya bir baskı oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bu baskılama piyasaya geri çekilme yapıyor. E, geri çekilme yapmak zorundalar. Çünkü nakite ihtiyaçları var finansal etmek için, finanse etmek için. Burada da nakitin önemini siz görüyor olacaksınız sevgili arkadaşlar. Hisse senetlerini, endekslerini hani böyle güzel yerlerden toplayacaksınız. Ben de bu güzel yerleri zaten sizlere, e, gösteriyorum arkadaşlar. Neyde ne kolorasyon gelirse güzel olur diyerekten ve, e, yavaş yavaş toplamaya başlıyoruz. Bugünkü portföyümüze bakarsak, e, yatay gidiyor. Yani sıfır otuz beş artı da şu anda arkadaşlar ama ya ona da artı demeyiz. Normalde bakalım şey nasılmış. Vadelilere bakalım. Nasdaq şu anda sıfır on yedi, sıfır kırk üç artıdaymış, sıfır kırk iki. E şu anda Nasdaq'a paralel bir işlem gerçekleşiyor arkadaşlar. E, baktığımızda üç aşağı beş yukarı güzel. Daha da ateşlendiğinde, e, daha da güzel sonuçlar, e, elde edeceğimizi düşünüyorum. E, ama şu anda hani bir rally havası yok piyasada. Yani düştüğü yerden toparlanır, bir haber gelir daha da çok düşer arkadaşlar. İşte bu kör olası düşüşler sevgili arkadaşlar, bu kör olası düşüşler nasıl diyeyim sizlere, şey değil, e, böyle çok yüksek piyasa dalgalanması şeklinde değil. Zaten piyasanın beklentisi dahilinde aldığı pozisyonlarda ama bakın burada altın da güzel ciddi oranda bir şey gösteriyor. E, yani kendi portföyünüzü dolar bazlı değil altına endekslemek isterseniz aslında bunlar da şu anda bir avantajsal konumda. E, ama Şu anda altındaki düşüşler biraz daha sürebilir çünkü e, dolar endeksinde bir tırmanış e, hareketi var. E, yüz yedileri yüz sekizleri görebiliriz. Bakın oraları da görürsek hisselere odaklanmayın arkadaşlar. Çok güzel. Mesela İsviçre frangı. Ben dün de gösterdim sizlere. Bakın. Tekrardan açalım şurada. Daha sonrasında diğer E T F'lerde de şöyle bir kabataslak göz gösterelim. Dövize geldik. Endeks yükseliyor. Bakın İsviçre frangı güzel seviyelerde. Yani şu anda e, baktığınızda kendi politikasal durumlarına göre dolar karşısında değer kaybediyor. Çünkü dolarda inanılmaz oranda bir faiz var arkadaşlar. Ama normalde dünya para piyasasına baktığınızda bir tek İsviçre frangı doların <laughs> üstündedir. Yani bu bence sağlam kağıt. Ben burada bir alarm kurmuş muyum? Demişim ki doksan ikiye gelince toplayabilirim demişim kendimde. Şu anda bir dört nokta seksen üç dolarlık daha artıda. Onu bekliyormuşum arkadaşlar. Daha sonrasında bakın mesela şöyle endeksler de var arkadaşlar. iki X E T F'e geldiğimizde sevgili arkadaşlar, hani sadece şu an şey olarak düşünmeyin. Burada bakın finansal şirketlerin, sağlık şirketlerinin, bak mesela sağlık şirketlerinin Amerika'da bulunan iki X E T F'i var. Buraya gir ProShare firmasına internetten. Bunun içerisinde hangi firmalar var? O firmalarının hemen Seeking Alpha'da falan bilanço beklentilerine, kazanç beklentilerine bakın. Eğer ki bunların da kazanç beklentileri yüksekse oralardan da toplayabilirsiniz. Örnek veriyorum gayrimenkul. O bak gayrimenkul. Bununla ilgili söylemek istediğim şeyler var arkadaşlar. Bunun için ayrı bir video çekeceğim sizlere. Çünkü yazan oluyor. Neden acaba yazan oluyor dedim. Bir tane takipçimle mesajlaştım. Ee, Cihat dedemiz <laughs> şey demiş, gayrimenkul yatırım fonları ile ilgili, e, birkaç bir şey demiş. E, onunla ilgili ben size daha güzel şeyler söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. E, ama şimdi söylemeyeyim, videomuz uzamasın, onunla ilgili daha farklı, e, zamanda bir video çekeyim. Ama şöyle bir fragman göstereyim hadi. Bakın mesela şu firma, bu firma arkadaşlar ortalama olarak on bir bin tane konut ve iş yeri firmasının sahibi ve, e, bunların kira gelirlerini her ay, bakın belli zamanlarda değil, her ay boyunca yılda iki defa sizlere temettü şeklinde dağıtıyor. Yani alıyorsun hisse başında belirli bir temettüğünü alıyorsun, cep yapıyorsun. Anlatabildim mi? Şimdi bu firmalar arkadaşlar yüksek faiz ortamlarında, yani fiyatlar aşağı doğru çekildikçe buralardan da çıkışlar olur doğal olarak. Yüksek faiz ortamındayız ya. Bunların fiyatları aşırı derecede gelir, geriler arkadaşlar. Mesela normalde bunların, e, seksenlerde ise, yani sen seksenden değil elliden kırka düşünce al arkadaşlar, mesela kırklardan falan al bunu. E, bu sefer ne olmuş oluyor? E, sen, e, nasıl diyeyim, alacağın temettü oranını arttırmış oluyorsun. Hem de bak dolar bazlı.
Ya şimdi ben bu tarz, bu tarzda gayrimenkul yatırım fonlarında veya temettü dağıtan fonlarda böyle çok aşırı derecede ilgilenen bir insan değilim. Ha burada şöyle bir şey olacak. Gidersin beş yüz bin dolarını koyarsın buraya. Piyasanın böyle coştuğu zamanlarda beş yüz bin doların çıkar bir milyon dolara. Senin temettü oranların artar. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle şeyler olur arkadaşlar ama yani benim yatırım stratejime pek uymuyor. Ama yatırım yapmak isteyenler için ayrıca güzel bir video çekebilirim bununla ilgili sevgili arkadaşlar. Ee, yani Türkiye'deki gayrimenkul yatırım fonlarından ziyade bu tipteki gayrimenkul yatırım fonlarına baktığınızda yani hem para kısıtlaması olmadan hem dolar bazlı hem de her ay dolar bazlı para kazanabileceğiniz, temettü alabileceğiniz, kira alabileceğiniz e, pozisyonlar da mevcut sevgili arkadaşlarım. Şu anda söylemek istediklerim bu kadar. E, tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi